on beş Ağustos'ta başladık e, kampımıza. Tesislerimizle başladık. E, yaklaşık yirmi dört oyuncumuzla birlikte genç kardeşlerimize antrenmanlara başladık. Günde çift antrenman yapıyoruz. Fizik kondisyon çalışmalarımızı burada yapacağız. E, yirmi altısında ilk kampımızı bitireceğiz. yirmi dokuzunda da ikinci kampımız başlayacak. altı Ağustos'a kadar. Şu ana kadar iyi gidiyor. E, genç kardeşlerim iyi çalışıyor. Elimizde zaten e, yirmi dört tane oyuncu var. Onlarla birlikte bir kader birliği yapıyoruz. Başladık. E, çalışmamız güzel gidiyor şimdi. Şu anda beklentimiz e, T F F birinci Lig'de tekrar kalmak. E, genç oyuncularımız e, zaten bizden altı yedi tane oyuncumuz ayrıldı. Biliyorsunuz e, transfer yasaklarımız var. Ben e, Ocak'tan beri bu oyuncularla birlikteyim. yüzde yüzünü zaten e, tanıdığım oyuncular. İki tane e, altyapıdan gelen e, oyuncum var, Nijeryalı. E, onlar da katıldı bize. Biliyorsunuz onların altı ay bir süreleri vardı. Onların da doldu. Lisansları da inşallah çıkacak. Onlarla da bizimle olacak. Talha sakattı. Talha'nın bir sakatlığı vardı. E, biliyorsunuz altı aydır çapraz bağ ameliyatı geçirmişti. Şu anda durumu da iyi gayet. O da çalışıyor. Çok güzel bir uyum var. Başkanıyla, yönetimiyle, taraftarıyla, oyuncularıyla e, elimizdeki imkanları e, en iyi şekilde kullanmak istiyoruz. E, iyi çalışıyoruz, iyi niyetliyiz. Ekibimle birlikte çok iyi bir ekibim var. E, çok e, fedakar bir e, personelimiz var. Eskişehirspor'da çalışan bütün personeller, e, herkes bize yardımcı oluyor. E, Yolumuz uzun. Zor bir süreç bizi bekliyor. Ee, ama e, bunu çalışarak, e, özveriyle, fedakarlık yaparak, oyuncularıma da anlattım ben. Fedakarlık yapacağız. Eskişehirspor'un bayrağını yere düşürmemek için çok çalışmamız lazım. E, zaten imkanlarımız da biliyorsunuz kısıtlı. iki üç gündür de altyapıda U on yedi, U on dokuzları da izliyorum. Oradan da bir iki tane oyuncu alma durumumuz var. E, kadro böyle yirmi beş, yirmi dört, yirmi beş kişi yapıp e, yolumuza devam edeceğiz. Tabii şimdi e, genç oyuncuları oynattığınız zaman genç oyunculara çok talipler çıkıyor. E, devre arasında ben çok oyuncu, genç oyuncuyu da oynattım. E, çok genç kardeşlerimizi de isteyen e, takımlar da var ama sağ olsun yönetim kurulumuz çok fedakarlık yaptı ve elinden geldiği kadar bütün oyuncuları, genç oyuncuları ellerinden tuttular. E, e tabii şimdi amacımız Eskişehirspor'a, e, öncelikle Eskişehirspor yaşaması için futbolculara ihtiyacımız var. Sonradan e, Türk futboluna e, genç kardeşlerimizi kazandırmak. Çok iyi niyetli kardeşlerim e, geçen sene e, biraz daha tecrübe kazandılar. E, bu sene e, beklentimiz var. E, altyapıdan da gelecek oyuncularla takviye yapmamız lazım. Çünkü fazla oyuncu grubumuz da yok elimizde. Yani yirmi dört, yirmi dört tane oyuncum var. E, üçü kaleci, yirmi bir tane sadece oyuncu kaldı bende. Oradan da birkaç tane takviye yapıp e, yolumuza devam edeceğiz. Eksikleri var gençlerin. Eksiklerini gidermek için çok çalışıyoruz. Günün yirmi dört saati buradayız. E, daha iyi olacaklar. Eksiklerini giderdiğimiz zaman daha iyi olacaklar. E, bazı oyuncular aşama yaptı, bazı oyuncularda biraz düşüş var. E, ama onları biz toparlayacağız. E, yani toparlayacağız çocukları. Ondan sonra e, lige böyle koşan, mücadele eden, e, T F birinci Lig'de gerçekten koşan, mücadele eden takımlar ama bunun yanında da kreatif ve sahada problem çözen oyuncularınız da ihtiyacınız var. Ama maalesef biliyorsunuz bizde sadece e, Sezgin kaptanımız var. Bir de Onur var en tecrübeli. Diğerleri zaten on yedi, on sekiz, on dokuz yaşında. E, iyi olacak inşallah. Herkes bize destek olsun. Eskişehirspor taraftarları her zaman destek oluyorlar. E, herkes destek olduğu zaman e, gerçekten Eskişehirspor e, iyi yerlere gelecektir.